Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte Nethercraft'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, ikinci bölüme kaç like geldiğini bilmiyorum çünkü iki ve üçü arka arkaya çekiyorum. Bu videoya da on like geldiği zaman dördüncü bölüm gelecek. Yine soluk soluğa kaldım ya. İşte on like işte arkadaşlar, on like atın. Şimdi o taraftaki yere gitmemiz için bize blok lazım. Bu yüzden şuradan bir blok kazacağım. Tamam arkadaşlar, biz kılıç ve arbalet ihtiyacımızı buradaki piglinlerden karşılarız. Ama kazma, balta, onlar daha çok işe yarıyor. Şu an istemediğim kadar kılıcım var. İstemediğim kadar arbalet var. Yaylı tüfek işte, her neyse. Ama kazma balta arkadaşlar. Bu yüzden maden bulmalıyız. Ne oluyor oğlum dışı arkadaşlar, bir şeyler oluyor. Oğlum korktum lan, sen nesin böyle? Arkadaşlar dışarıda inşaat var evimin önünde. Tam kırk yedi tane yeter herhalde. Oğlum beni görmeyin. Ben kaçtım. Ben kaçtım. Ben yokum. Yokum ben. Kamuflaj oldum ben. Hala nasıl geldin? Nasıl geldin? Nasıl geldin? Lan! Arkadaşlarını çağırmış. Arkadaşlarını çağırmış. Arkadaşlar ben yine ölmek istemiyorum. Ben yine ölmek istemiyorum. Ben yine ölmek istemiyorum. Bir kere daha vurayım. Hayır. Yeter. Vallahi yeter. Abi bak. Şurada nereye çıktıysam eğer oradan şunlar gözüküyordu. Demek ki lav nerede lan? Lavın orada. Demek ki bu tarafta. Şu, şu gözüküyordu işte, aynen şuradaki. Tamam. Şunu öldürmezsem olmaz. Lan oğlum oğlum. Piglin, Piglin öldürdü değil mi? Ya abi her yerdeler ya. Orada var bir tane. Bu piglinler Hoglinlerin soyunu tüketiyor ya. Sürekli öldürüyorlar. Sonra Hoglinler nerede? Ama oğlum ne, ne çok vurdum be. Lan yine mi Piglin öldürmüş? Lan ben bunların adlarını mı karıştırıyorum? Beyler gelin bir tanesini alayım. Bir tanesi. Deri çıktı mı deri? Deri çıktı mı deri? Deri çıktı mı? Evet çıkmış. Çok mutluyum. Şimdi gidip oradaki şeyi de öldüreceğim. Neredeydin? Ha şuradaydı. Şuradan geçiyorum. Oo iki taneler, iki tane de. Arkadaşlar siz de saldırın. Siz de bunlarla düşman değil misiniz piglinler? Deri geldi. Vallahi deri geldi. Tamam. Arkadaşlar şimdi yapmak istediğimi yapacağım. İzleyin ve görün.
Şimdi hazırsanız uzun soluklu, yani uzun süre eve gelmeyeceğimiz bir maceraya çıkıyoruz. Şu bütün böyle gereksizleri koyuyorum. Şundan bir tane daha varmış. Şöyle çekeyim. Görün. Şu set kalsın. Yemek koyabilirim. Yemek, yemeklerin birazına ve arkadaşlar ben direkt ekmeği bırakayım. Çünkü ekmek az zaten. Şunları koyuyorum. Böyle set kalıyor. Deri kalıyor. Kılıçları. Bir tane yedek kılıç alıyorum şöyle canı. Hatta iki tane alayım. Bunlar çabuk kırılıyor. Yedek kazmam yok. Bunların oku yok. Tamam, şu kılıçları koyuyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi bir sıra yapıyorum. Öf. Şöyle kılıçları şöyle koyuyorum. Ondan sonra kazma buraya, kürek buraya. Tamam, bunlar böyle. Şuraya blok, şuraya yemek. Bunları da arkadaşlar üstümüze giyiyoruz. Full altın set olmasak da şöyle bir yanlış yaptım. Şöyle bir set oluyoruz, yani full set oluyoruz ama. Bakın baya güzel. Lan ben herhalde başlık yapacağım sanmışım. Fazladan deri toplamışım. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere envanter sıralı. Setimiz tam. Konuşamıyorum. O zaman gidelim hadi o mavi yere. Şu an bize piglinler saldırmaz. Nereye gittik ya? Nereden çıkmamız gerekiyordu bizim? Arkadaşlar kaybolduk. Vallahi kaybolduk. Biz buraya neden çıktık ki? Şurada lav mı var? Yok. Lan nereye geldim ben? Şurada hoglin var. Alayım. Çık buradan. Burayı terk et. Alırım. kırk tane eti oldu. Burası mı lan geleceğimiz yer? Şöyle atladım. Şöyle şunu kırdım. Boşuna blok israfı da olmasın yani. Şöyle atlarsam ölür müyüm lan? Ölmedim. Lan yine mi aynı yere geldik? Yo. Ne oluyor lan? Arkadaşlar şunların gücü çıkmasın. Gücü bitmesin diye çıkarttım. Eğer biri beni öldürebilir mi? Kardeşler ta oradan at. Lan, lan kendi kendilerine düşüyorlar ya. Beyler hadi gelin. Buradayım beyler. Hadi beyler gelin. Hadi dostum. Dostum gel hadi. Hadi bak sana yol yapacağım. Brom sana yol yapacağım. Şöyle. Hadi Brom. Hadi dostum.
<laughs> Oğlum çok iyi. Lan. Lan beni delirttiniz. Gittim. Atlarım diye düşündüm. Tamam, şimdi baştan başlıyoruz arkadaşlar. Lav. İki saattir gidemiyoruz ya. Dur, seti giyelim, seti giyelim, seti giyelim. Şöyle setimizi giyelim. Tamam, şimdi lav. Lav nerede? Lav şurada. Tamam, bulduk. Bu sefer bulduk. Tamam, şimdi lavdan yukarıya çıkıyoruz. Çıktık lavdan yukarı. Lan yanıyorum lan. Lan. Tamam neyse boş ver. Ondan sonra nereye gittik lan biz? Şuradan gittik herhalde. Tamam. Şuradan gidiyorum. Lan bir çıkamadım. Heh. Sonra buradan şöyle bir vurayım, vurayım, vurayım. Tamam. Sonra buradan buraya. Sonra buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya, buradan buraya. Evet, bulduk. Ama arkadaşlar benim biraz daha şey kazmam gerekiyor. Lan bu ne? Böyle bayağı hızlı kazıyoruz. Şöyle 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 şöyle. Düzgün bir yolu yapayım ki arkadaşlar dönüşümüz de kolay olsun. Şöyle bir tane daha alayım. altmış dört tane olsun. Belki artı olmuş mudur? Artı olmamış. Tamam. Lan biz nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bir dakika. Oğlum direkt dibimizdeymiş. Yoksa orası uzak mı? Ben şu an bir şeyler mi görüyorum? Oo evet uzakmış. Yo oğlum dibimizdeymiş. Ben de sanıyorum ki lava ge- Lan setim kırılmış. Ya abi ya. Çok belliydi. Hayvan gibi yerden düşüyorum. Allah'tan, Allah'tan ayakkabımız sıfır ha. Hadi bakalım. Ama ayakkabımız da çabuk biter. Çünkü deri. Ya arkadaşlar bugün, yani bugün dedim, bu bölümde de arkadaşlar işte o mavi yere gideceğiz. Ya oğlum bir şeyler düşüp duruyor. Arkadaşlar işte o mavi yere gidersek bu bölümde inşallah. Bir dahaki bölümde madene gitmeyi düşünüyorum. Şöyle, lan beni bir sal çık hayatımdan ya. Şöyle arkadaşlar. Ya bunları lan oğlum lan. Doğru yerden mi çıktık lan biz yine? Evet doğru yerden çıktık. Sonra oradan bu tarafa aynen. Ya bir de Hoglinler geliyor. Piglin kardeşlerim yardım edebilirsiniz. Lan oğlum ne koydun lan? Lan oğlum lan. Ya oğlum. Arkadaşlar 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 gelmeyin gelmeyin.
Tövbe yarabbim. Arkadaşlar biz bunlardan nasıl kurtulacağız? Zaten bitecek. Birini çıkartayım bari. Zaten birini taksam saldırmıyor ya piglinler. Sonra bir de ikisi de biter. Kalırız altın setsiz. Sonra gelir bizi piglinler yer. Şimdi şuradan çıkıyoruz. Demir kılıcım bitiyor. Lan bu ne? Lan pişmiş et. Tamam. Herhalde piglin ölmüş burada. Hayır biz sürekli öldüğümüz için acıkmıyoruz da. Keşke şey olsa, ben bu kırk iki eti verip kırk iki tane deri alsam. Zaten bir piglin, bir pardon hoglin adları çok karışıyor. Öldürüyorum arkadaşlar. Bin tane et çıkıyor. Tamam, şuradan da buraya çıkacağız. Sonra yol yapmaya başlayabiliriz. Çıkamıyoruz ama. Şöyle çıkalım. Ha, şu tarafta. Siyah piglin karşımızsın. Başka piglin var mı yakında? Yok herhalde ya. Var mı? Piglin karşım. Gel. Lan adam arbaletçi çıktı ya. Lan kılıcım kırıldı, kılıcım kırıldı. Sırf seti için öldürdüm. Çok iyi oldu. Tamam şimdi şunları atalım, şuraya koyalım. Kılıcımızı alalım. Yan, boş kaldı elimiz. Tamam arkadaşlar şuradan geçiyorum. Hızlı bir şekilde. Lan lan çık çık. Bir an heyecanlandım arkadaşlar. İnşallah ölmem. Et yiyeyim, et yiyeyim, ölmeyeyim, et yiyeyim, ölmeyeyim. Tam zaten o anda gelirler arkadaşlar. Her şeyiniz biter, kırılır. Tam yarım kalbim kaldı. Gördü herhalde, geliyor bir de. Arkadaşlar ben oraya gidip geliyorum. Lan oğlum lan. Lan oğlum. Oğlum gelmeyin. Oğlum bak beni Hoglin katliamı mı yapayım lan ben burada? Lan ben burada Hoglin katliamı mı yapayım lan? Ya burada da çıktılar. Arkadaşlar siz nesiniz ya? Bak. Şu an babam veya anne kimse kim işte öldürüyorum onu. Burada benim setim gitmiş. Allah'tan kaskım var. Çık buradan. Deri varsa alırım. Ya abi sen kimsin, bir yürü git ya. Velet ya. Lan buna mı kırıldı? Arkadaşlar daha fazla kılıç almalıydık. Daha fazla net daha fazla kılıç almalıydık. Şöyle elimle vuracağım artık. Çünkü kılıcımız bitiyor. Lan. Zombi domuz adam. Zombi domuz adam. Yardımına, yardımına ihtiyacım var. Oğlum gelmeyin lan.
Gelme. Bak orada yine bir tane piglin ölmüş. Pişmiş et. Alırım onu da. Alamadım. Alırım onu da. Tamam açım açım. Sonunda açlığım geldi ya. Ya oğlum tam zamanında geldin ha Gast. Hem de iki tane. Hadi bakalım. Gast macerası. Hadi beyler. Hadi dostum. Ne bekliyorsunuz beyler? Benim yol yapmamı mı bekliyorsunuz? Bunlar niye bana sıkmıyor? Lan tövbe tövbe. Ben kamuflaj oluyorum. Bak, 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 bak. Tiplere bak hele. Atmazsan adam değilsin. Lan nereye gittin? Oğlum Gast yok oldu lan. Lan. Şöyle hadi bakalım. Lan. Lan altım niye, altım niye yok oluyor benim? Lan niye dibime geliyorsun? Uzaktan vuramıyor mu? Kolsuz ya. Bug'a girdi oğlum. Oğlum sal. Sal burayı terk et, çık buradan. Lan dibime gir istersen. Dibime gir istersen. Zombi domuz adam bana niye saldırıyor ya? Aha altınım gitmiş. Vallahi altınım gitmiş. Oğlum o nasıl iskelet lan öyle? Lan iskeletim, iskelet değil mi bu? Ben körüm herhalde. Aman tanrım çok güzel bir manzara. Abi yine bir şeylerim kırılıyor ya. Ben yedek kılıç alayım bari eve gelmişken. Arkadaşlar yedek kılıçlarımı aldım. Şimdi burada videoyu bitiriyorum ama bir dahaki yani dördüncü bölümde arkadaşlar oraya gitmiş ve orada başlayacağım videoyu. Orada gitmiş olacağım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere yani. Hoşçakalın.